Tüm İslam aleminin mübarek Ramazan bayramını en içten duygularımla kutluyorum. Pandemi dolayısıyla ilk kez hüzünlü bir bayram yaşamaktayız. Büyüklerimizi ziyaret edemediğimiz, hastalarımıza, yaşlarımıza gidemediğimiz, çocuklarımızı sevindiremediğimiz bir bayram yaşamaktayız. Ülkemizin ve dünyanın geleceği için çok önemli bir süreçten geçtiğimiz bu durumda özellikle sağlık çalışanlarımızın, emniyet güçlerimizin, askerlerimizin, kamu çalışanlarımızın bayramını tekrardan tebrik ediyorum. Bu bayram hüzünlü bir bayram ama umutlu bir bayram olsun. Mutluluklar getiren, sağlık getiren, barış getiren bir bayram olsun. Tekrardan hepinizin bayramını tebrik ediyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.